Merhaba, ben Gökhan Doğan, Motorist'in kurucusuyum. on senelik kurumsal sektör tecrübem var. Proje yönetimi ve iş geliştirme uzmanlık alanlarım. Alanında uzman toplam beş kişiden oluşan bir ekibiz. Motorist olarak sürücülerin otomobil veya motosikletleriyle ilgili ihtiyaçlarını tek bir platformda sürücülerle buluşturuyoruz. Ve aynı zamanda sürücülerin telefonları üzerinden gerçekleştirdiğimiz sürüş analiziyle onları daha güvenli sürüşe teşvik edip güvenli sürüş sergileyenleri dönemsel olarak ödüllendiriyor olacağız. Hedefimiz otomobil ve motosiklet sürücülerinin araçları ile ilgili ihtiyaçlarını en etkin şekilde karşılamak ve sürücü davranışlarını iyileştirmek. Yazılımımız tamamlandı, entegrasyonlarımız ve M V P hazırlığımız devam etmekte. Aralık ayında uygulamamızı yayına alıyoruz. Gelir modelimiz M V P'de kasko ve sigorta teklifi, yol yardım, motor takip cihazı ve sürüş analizi olacak. Kaza riskinin az, yolların daha güvenli olduğu bir Türkiye hayal ediyoruz. Gelin siz de bu hayalimize ve heyecanımıza ortak olun. Teşekkürler.